Merhaba, ben Hakan Genç. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kanalım. Bundan önceki yayınlarımda finansal piyasaları teknik analiz göstergeleriyle takip ettik. Destekler, dirençler, kanallar, Fibonacci'ler, Ichimoku'lar. Ama şunu fark ettim. Bu işte çok iyi ustalar var. O ustaların bu tarz bilgilere ihtiyacı zaten olmuyor. Kimler bu bilgilere ihtiyaç duyuyor? Finansal okuryazarlığı daha düşük olan ya da bu grafikleri okumayı çok fazla bilmeyen arkadaşlarımız. Dolayısıyla da hani belki de bizlerin anlattığı oradaki teknik analizler, terimler birçok insana yabancı bir dil gibi geliyor. Ben de hani bu işe belki de temelden başlayıp bizleri gelip burada izleyen arkadaşlarımıza yardımcı olmak adına bir finansal okuryazarlık serisi başlatmayı düşündüm. Bunun da ilk yayınını bugün yapıyor olacağım. Hadi başlayalım. Eğer bu kanalı takip ediyorsanız muhtemelen bir gecede zengin olma hayaliyle fiyat grafiklerine bakıyorsunuzdur. Mumlar, formasyonlar, göstergeler, yani hepsi çok güzel. Ama grafikler büyük resmin sadece bir kısmını oluşturuyor. Bugün belki de hayatınızdaki en önemli yatırım aracına odaklanacağız. O da nedir? Finansal okuryazarlık. Bu cüzdanınız, yani bu nedir? Ve cüzdanınızı teknik analizden bile daha fazla nasıl etkiler? Bunlara bakıyor olacağız. Çoğumuz para kazanmayı öğreniyoruz. Bazıları çocuk yaşta başlıyor. Bazıları lisede, üniversiteden sonra part-time, farklı farklı kanallarla para kazanmayı bir şekilde öğreniyoruz. Ama hiç kimse parayı nasıl yöneteceğimizi bize öğretmiyor. Keşke lisede, üniversitede para nasıl yönetilir, finansal okuryazarlık nedir? Bunları da branştan bağımsız olarak söylüyorum. Hangi branş okursa okusun insanlar, tıp da okusa, e, finans piyasalarıyla ilgili bir bölüm de okusa, iktisat, işletme de okusa fark etmez. Her bölüm için kesinlikle olmalı. Finansal okuryazarlık temelde üç şeyi bilmeyi gerektiriyor. Bütçeleme, borç, yatırım. Bütçeleme, nereye para harcadığınızı bilmek, borç, iyi borç ve kötü borcun farkını anlamak, yatırımsa paranızın sizin için çalışmasını sağlamak. Bir pasif gelir yaratıyor olmak. Bu kira geliri olabilir, borsa olabilir, fonlar olabilir, mevduat olabilir, örnekler çoğaltılabilir.
Hani siz paranızı yönetemiyorsanız bir yerden kazanırsınız, öbür yerden para boşa akıp gider. Yani bir havuz düşünün, havuz problemi biliyorsunuz, meşhur havuz problemlerimiz var. Havuzun dibindeki delik kocaman ama siz yukarıdan hortumla doldurmaya çalışıyorsunuz. E, gider çok fazla. E, bunu dengeleyemezseniz eğer e, istediğiniz kadar musluğu açın, mümkün değil dolduramazsınız. Yani kazancınızı borçlarınıza yediriyorsunuz. Finansal okuryazarlık neden önemli? Psikolojik avantajı var. İşlem yaparken korku ve açgözlükten mi yakınıyorsunuz? Finansal okuryazarlık size risk yönetimini öğretir. Ne zaman duracağınızı, ne kadar risk alacağınızı, grafik analizlerinizin başarısını yüzde elli bu şekilde artırır. Ve bileşik getirinin gücü var. Albert, Albert Einstein'ın dediği gibi bileşik faiz dünyanın sekizinci harikasıdır demiş. Dünyanın en zeki insanlarından biri. Okuryazarlık size bugünün küçük birikimlerinin zamanla nasıl devasa bir güce dönüştüğünü gösterir. Bu trendi yakalamaktan daha önemlidir. Gerçekten piyasalara baktığınız zaman, yani şöyle düşünelim, siz paranızı mevduata yatırıyorsunuz. Mevduattan yüzde otuz getiri sağlıyorsunuz. Ama bu yüzde otuz getirinin bir kısmını günlük harcamalarınız için çektiniz, harcadınız. Geri kalanını mevduatta deva-, devam ettiriyorsunuz. Enflasyon var, e, para eriyor. Bugün o mevduata koyduğunuz parayla e, örnek veriyorum bir araba alabiliyorken yarın arabanın çok daha küçük bir parçasını alabilir hale gelirsiniz. Ama o paraya dokunmazsanız ve o faizin ve enflasyonun üzerinde bir getiri yaratabilirseniz eğer, o zaman bileşik getiri oluşuyor. Teknik analiz bize grafikteki dalgalanmaları gösteriyor ama o dalgalanmaların nedenini, enflasyon, faiz kararları ve makroekonomik olayları anlamak için mutlaka finansal okuryazar olmamız gerekiyor. Yoksa neden düştüğünü bilmeden panikle alım satım yaparız. Yani bu ne demek oluyor? Önce zihniyeti değiştireceğiz. Kendimize yatırım yapacağız. Buzdağının altını güçlendireceğiz. Ondan sonra grafiklere bakıyor olacağız. Yani teknik analiz bir araç. Ama finansal okuryazarlık o aracı kullanma kılavuzu. Kılavuzu okumadan en iyi aracı bile ne yaparız? Kullanamayız. Bu kanalda sadece mum grafikleri değil, önce cebinizi ve zihninizi nasıl yöneteceğinizi öğrenmeye çalışacağız. Peki bu işe neden, nereden başlamalı? Bir sonraki videomuzda yatırım yapmadan önce atmanız gereken ilk ve en somut adımı konuşacağız. Yani basit ve etkili bütçe nasıl yapılır? Finansal okuryazarlık yolculuğunuza vakit kaybetmeden hemen şimdi başlayın. Bu yolculukta hepinize başarılar dilerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.